Ve dolar otuz liranın üzerine bugün çıktı. Şu anda perşembe akşamı benim ekranımda görüyorsunuz yirmi dokuz lira doksan dokuz yetmiş kuruşta ama gün içinde otuz liranın üzerinde gördü ve artık belli ki yarından itibaren yoluna otuz liranın üzerinde devam edecek. Bugün kapalı çarşıda bu arada dolarımızı yirmi dokuz lira doksan yedi kuruştan satabiliyorduk. Serbest piyasada, yani orada da otuz liranın eşiğine geldi. Ve bu arada euro da bugün otuz üç lirayı geçti. Döviz yeni yıla yükseliş hızını arttırarak girdi ve bu da Merkez Bankası'nın şimdi yeniden döviz satmaya başlamasına yol açtı. Dünkü videoda görmüştük. Yeni haftanın ilk günü, yani pazartesi günü bir sekiz yüz milyon dolar daha Merkez Bankası'nın rezervlerinde azalma var. Yani o kadarlık bir satış yapıldı büyük olasılıkla diyordu H S B C portföy. Bugün geçen haftanın rezerv verisi açıklandı. Her perşembe günü açıklanıyor ve sahiden de rezervlerde azalma var. İki haftada altı milyar doları buldu. Ve şimdi bu net rezerv bir kere her şeyden önce, yani Merkez Bankası emrine amade istediği anda satabileceği rezerv, döviz rezervi otuz beş milyar dolara kadar gelmişti. Geçen hafta otuz iki nokta üç milyar dolara geriledi. Brüt rezerv bundan çok iktidar kullanmayı tercih ediyor. yüz kırk bir milyar doların üzerine çıkmıştı. Geçen hafta yüz otuz dokuz nokta altı milyar dolara indi. Brüt rezervde başka bankaların zorunlu karşılık gibi mekanizmalarda emaneten Merkez Bankası'na park ettiği dövizler de var. Bir de swap hariç rezerv var. Swap hariç swap para takası demek. Yani para takasıyla başka bankalardan borç olarak aldığı dövizleri çıkardığımızda Merkez Bankası'nın rezervi zaten ta iki bin yirmi yılın Mayıs ayında eksiye geçmişti. Ama bir ara eksi yetmiş milyar dolara kadar inmişti geçen sene. Sonra oradan toparlandı. Geçen yılın son ayı, yani geçtiğimiz Aralık ayında ciddi bir toparlanma gördük. Swap hariç net rezerv eksi kırk milyar doların da altına inmiş ve eksi otuz yedi buçuk milyar dolara kadar yükselmişti veya düşmüştü. Geçtiğimiz hafta orada da bir bozulma var. Eksi otuz dokuz nokta altı milyar, yani eksi kırk milyar dolara swap hariç net rezerv tekrar düşmüş durumda. Yani rezervlerde bir bozulma var. Rezervlerdeki bozulmanın arkasında Merkez Bankası'nın dolardaki yükselişi dizginleyebilmek için piyasaya döviz satıyor olması var. Dolardaki yükselişin arkasında ne var peki? Birincisi bir kere mevduat faizlerindeki düşüş var. Mevduat faizleri geriliyor. E şimdi yüzde elliye kadar yükselmişti yüksek tutarlarda üç aya kadar vade için yüzde kırk bir kırk ikiye kadar düşmüş durumda. Şimdi bu kadar düşük faizden dövizde duranlar neden T L'ye geçsinler? Şimdi dövizden T L'ye geçiş yavaşladı. İkincisi bu arada Türk lirasından dönüşümlü K K M kur korumalı mevduat biliyorsunuz kaldırıldı. Yeni yıldan itibaren T L'den dönüşümlü K K M yapılamıyor. E oradan çıkacak olan para şimdi peyderpey çıkıyor. Ya dövize gidecek ya T L'ye gidecek. E mevduat faizleri bu kadar düşükken bir kısmının dövize gittiğini yine söyleyebiliriz. Ve bu arada bir başka sebep elbette sıcak paranın Türkiye'ye dair endişelerinin artmaya başlamış olması ve Aralık ayında tahvilde işte bir haftada bir milyar dolarlık alım yapan yabancı yatırımcılar geçen hafta tahvilde kırk altı milyon dolarlık nette satış yapmışlar. Yeni yılın ilk haftası. Borsada da yine geçen hafta üç yüz milyon dolarlık nette satışları var.
Ama şimdi sıcak para eğer gelmezse önümüzdeki dönemde o zaman ekonomi yönetiminin planları alt üst olabilir. Mehmet Şimşek daha önce şöyle demişti. Plan, oyun planı, Türkiye'ye ciddi bir sıcak para girişi olacak bu sene. Ona bağlı olarak Türk lirası reel olarak değer kazanacak ve Türk lirasındaki reel değerlenme enflasyonla mücadeleye, yani dezenflasyona katkı yapacak. Oyun planımız bu dedi Mehmet Şimşek geçtiğimiz aylarda. Ve ona bağlı olarak da belli ki bazı uluslararası yatırım kuruluşları dolar bu sene çok fazla artmayacak diye tahminler yapmaya başlamışlardı. Hatırlarsanız H S B C'nin tahminini otuz üç lira diyordu yıl sonunda. Ve J P Morgan, o da Amerika'nın en büyük bankası, o da otuz dört lirada kalacak diyordu dolar bu yılın sonunda Türk lirası karşısında. Fakat bugün J P Morgan yıl son tahminini revize etti ve otuz altı liraya çıkardı. Şimdi happy topu otuz altı lira, aslında o bile çok iyimser bir tahmin ama yine de yabancı yatırımcılarda Türkiye'ye dair algının bozulmaya başladığının bir işareti. Amerika'nın enflasyonuna geçelim. O da bugünün, hatta bu haftanın ve hatta bu ayın en önemli verisi. Çünkü direkt Fed'in, Amerikan Merkez Bankası'nın faiz politikasını belirleyecek olan veri, Amerikan Merkez Bankası'nın faiz politikası da altını, gümüşü, dünya borsalarını belirliyor. Yani işte aralarında böyle bir ilişki var. Amerikan enflasyonu kritik bir veri. Bugün açıklandı, beklentilerin üzerinde geldi. Ve beklentilerin üzerinde gelince görüyorsunuz ons altında hemen bir geri çekilme gördük. iki bin yirmi beş dolara kadar düştü. Yurt içinde de fiziki gram altın iki bin elli liranın üzerindeydi. iki bin kırk dört liraya kadar düştüğünü gördük. Peki Amerika'nın enflasyonu neden yüksek geldi ve ne kadar yüksek geldi? Amerika'da enflasyonun aylık yüzde sıfır nokta iki artacağının açıklanması bekleniyordu. yüzde sıfır nokta üç arttığını açıklandı Aralık ayında, bugün açıklanan veri. Yıllık enflasyon yüzde üç nokta dörde yükseldi. Çekirdek enflasyon, bu gıda ve enerji fiyatlarını içermeyen, dolayısıyla mevsimsel etki yansıtmadığı için ana eğilimi daha iyi gösteren ve Fed'in çok yakından izlediği enflasyon, o da yıllık yüzde üç nokta sekiz olarak açıklanması bekleniyordu. yüzde üç nokta dokuz olarak açıklandı. Böyle giderse, yani beklenen hızla düşmezse Amerika'da enflasyon piyasanın şu anki beklentisi olan Mart ayında Fed'in faiz indirimlerine başlaması yalan olabilir. Yani Mayıs'a veya daha sonrasına kalabilir. Ama, ama Mart'ta, ama Mayıs'ta, ama daha sonra bu sene çok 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 büyük olasılıkla neredeyse yüzde yüze yakın Fed faiz indirimlerine başlayacak. Niye böyle diyorum? Çünkü kendisi söyledi son toplantısındaki nokta planında Fed üyeleri iki bin yirmi dörtte üç faiz indirimi öngördüler. Bu belki başında olmayacak ama bir noktada başlayacak ve başlayacağı nokta netleştiğinde, belirginleştiğinde ons altındaki yükseliş yeniden çok büyük olasılıkla hız kazanacak. Son zirvesi olan iki bin yüz elli dolara yaklaşacak, geçecek ve yoluna büyük olasılıkla devam edecek. Ama bunun için İşte Fed'in faiz indirimi takviminin netleşmesi gerekiyor. Amerika'da kalalım.
Bitcoin'in fiyatını derinden etkileyen en önemli veri aslında Bitcoin tarihinin en önemli günlerinden biriydi dün. Beklediğimiz gibi S E C, S E C, Amerika'nın Finansal Düzenleme Otoritesi oradaki Bitcoin'in spot fiyatına dayalı endeks fonu E T F başvurularını onayladı. Onaylar mı onaylamaz mı diye bir endişe ortaya çıkmıştı. Son günlerde onayladı. Beklenti zaten böyleydi. Bunu ben de daha önce aktarmıştım. Birçok yatırım uzmanı, gözlemci aynı beklentiye sahipti. Herkes beklediği için bu onaylamayı, onayı, S E C'nin onayını, Bitcoin'in fiyatını dünkü onaylar, dün gece gelen onaylar çok fazla etkilemedi. Şimdi bundan sonra bu fonlara ne kadar para gireceği Bitcoin'in fiyatını belirleyecek. Çok para girerse Bitcoin'deki yükseliş çok hızlı olabilir. Ama ağır ağır bu fonlar büyürse Bitcoin'deki yükseliş umut edilen, ümit edilen hızda olmayabilir. Standard Chartered İngiliz Bankası o altın E T F'leriyle karşılaştırarak bir tahmin yapıyor. Altında E T F'ler Amerika'da ilk kez sahneye iki bin dört yılında çıktı. Ve iki bin dört yılında altın E T F'leri devreye girdikten sonraki yedi senede diyor Standard Chartered, altın fiyatı, spot altının fiyatı dört katına çıktı. Ve işte altındaki yükselişin en önemli sebebi Standard Chartered'a göre bu altın E T F'leriydi Amerika'daki. Şimdi benzeri etkiyi Bitcoin'de göreceğimiz düşüncesinde ve bu sene yüz bin dolara yükselmesini bekliyor Standard Chartered, aynı sebeple E T F'lere girecek parayla ve önümüzdeki dönemde Bitcoin E T F'lerindeki paranın artmasına bağlı olarak iki yüz bin dolara kadar yükseleceği öngörüsü de bulunuyor. Standard Chartered onun öngörüsü, bir yatırım tavsiyesi değil ama ciddi bir banka. Dolayısıyla videonun altında açıklama bölümünde bulabilirsiniz. Borsada karışık bir gündü. Banka endeksi gün sonunda artıda, sanayi endeksi ekside. Bazı sektörler artıda, bazıları ekside. Yani yarı yarıya neredeyse bugün sektörler ayrıştı. Ama her gün yaptığımız gibi sabahtan başlayalım. Borsa sabah yüzde sıfır nokta kırk artı başladı yedi bin dokuz yüz beşten ve gün içinde nispeten dar bir bantta alanda hareket etti. En düşük yedi bin sekiz yüz altmışı gördü, en yüksek yedi bin dokuz yüz elliyi gördü. yedi bin sekiz yüz doksan beşten gün sonunda kapattı. yüzde sıfır nokta yirmi sekiz artı. Aslında eksi de olabilirdi ama H S B C ve Ünlü'nün bugün yabancı alımları vardı. Dediğim gibi banka endeksi yüzde sıfır nokta otuz beş artı gün sonunda, sanayi endeksi ama sıfır nokta yirmi yüzde eksi. Kağıt bazlı hareketler gördük bugün ve bir ara satış ağırlığı oldu. Dediğim gibi H S B C ve Ünlü'den alımlar geldi. Bunlar büyük olasılıkla yine yabancı alımları piyasayı tekrar yukarıya taşıdı. Yani geçtiğimiz hafta evet yabancılar nette epey bir satış yapmış borsada, biraz önce gördük. Ama bu hafta büyük olasılıkla yabancılar nette borsada alıcı durumdalar. E, borsanın işte aşağıya gitmesini engelliyorlar.
Ama para girişi hala sınırlı. Yerli yatırımcı hala çok istekli değil. Bu da borsada güçlü yükselişin önünde engel. Pozitif ayrışanlar bugün çok kağıt var ama Mavi, Alfa Solar, Aksigorta tavana yaklaştı. Ege Endüstri, Koç Holding de bugün bayağı bir alım vardı. Yabancılar da alım yaptı. Sahol, Garanti, Enerya, Tofaş, BİM, Koza Altın. Negatif ayrışanlar Hektaş, Telekom, İşmenkul, Ereğli, Türk Hava Yolları, Aselsan, Şişe, Kontrolmatik, Gübre Fabrikaları, Doğuş Oto. Şimdi yarın işte Moody's beklentisi çok önemli. Bu arada bugün Merkez Bankası New York'taki yabancı yatırımcılarla toplantısı da önemli ama oradan bir bilgi gelir mi? Gece, yarın sabah göreceğiz. Gelirse borsayı etkileyebilir. Ama yarın asıl beklenti piyasalar kapandıktan sonra açıklanacak olan Moody's'in Türkiye'nin kredi notuna dair değerlendirmesi. Şimdi mal taşıyanlar aslında büyük bir risk alacaklar. Eğer yarın karlarını realize etmezlerse. Moody's Türkiye notunu arttırırsa gelecek hafta borsada coşkulu bir başlangıç görebiliriz. Bu da ciddi bir kar yazmalarını sağlayabilir. Ama Türkiye'nin notunu arttırma sadece görünümünü arttırırsa veya pas geçerse yarın Moody's, o zaman önümüzdeki hafta bir miktar zarar yazabilirler. Yarın için destek yedi bin yedi yüz ellide, direncin sekiz binde ve sekiz bin yüzde olduğunu görüyoruz. Bu arada tabii şunu da söylemek lazım. Yarın piyasanın nereden kapanacağı da önemli. Yani alıcılı mı kapanacak, yukarıda mı kapatacak yoksa satıcılı mı kapanacak? Yani bir miktar gevşeyerek mi kapatacak? Önümüzdeki hafta seyri yarınki kapanışta elbette belirleyecek. Bugün alanlar ve satanlara baktığımızda en fazla satan yatırım finansman ama çok fazla satışı yok. En fazla alan Garanti Menkul yedi yüz altmış üç milyon lira, İş Yatırım beş yüz altmış bir milyon lira. Burada ünlü aşağılarda H S B C görünmüyor ama onlar yabancı alımı olduğu için önemli, önemsiyoruz. Garanti bugün ne aldı? Garanti B B V A demiştim dünkü videoda. Aslında Garanti B B V A tabii ki demem lazımdı. Benim hatam. Düzeltelim. Türk Hava Yolları, Ereğli, Astor, Sahol, Yapı Kredi aldı. İş Yatırım bu arada ne aldı? İş Yatırım, Ereğli, Tüpraş, Türk Hava Yolları, İşçi, Gübre Fabrikaları aldı. Yatırım Finansman ne sattı? Yapı Kredi, Koç Holding, Türk Hava Yolları, Sasa, Akbank sattı. Akşamları yirmi otuzda buradayım. Yarın aynı saatte tekrar görüşmek üzere. Abone değilseniz abone olmayı ihmal etmeyin.